Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şeyi alın, yeni bir item geldi hem de bedava. Eğer bu tür videoların devamı gelmek istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bu item bedava diyor, ismi Holiday Kabuto Helmet. Ve try on'u deneyelim. Bir deneyelim nasıl gözüküyor arkadaşlar. Ay pardon. Evet, Neo gözükmedi. Neyse. Festive, fashionable, formidable, foldable. Diyor ki bu item biraz az zamanı varmış. Yani 8 Mayıs 2023'e kadar. Yani ve şimdi de free buy böyle get now, not now basarsak ve avatara girelim. Deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş bu. Deneyelim. Umarım çalışır. Arkadaşlar çalışmıyor çünkü bu item bugün çıktığından dolayı çalışmaz. Ama yine de aldım. Evet arkadaşlar, bugünkü kısa videonun sonuna geldik. Eğer bu tür videoların devamını gelmek istiyorsanız videoyu beğenin ve kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.